Merhaba gençler, Unal Yapim olarak yeni bir Smite videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde abi Xing Tian diye bir karakter aldım. Başka kimler var? Herkül var ve Skadi diye karakterler var. Bakalım neler yapacak. Bu karakteri çok beğenmiştim bir önceki videodan. Bir önceki videoda Tot'la bayağı elime alışamamıştım. Kötü oynamıştım ama elimden geleni yapmıştım bir nevi. Bakalım bunda neler yapacağız. Çok merak ediyorum. Abi çok güzel gözüküyor ha. Nerenin tanrısıymış bu? Çin'in amansızıymış. Çince amansızmış. Yakın dövüş ve sihirli. Yüksek kalabalık kontrolü. Allah kanka karaktere bak. Yüksek kalabalık kontrolü diyor. Athena ile aynı özellikleri taşıyor. Öyle fazla vuramıyor.
Senin karakter mi?
Vallahi Athena ile aynı özellikleri taşıyor. Anubis varmış. Kali, Medusa. Medusa beni taşa çevirmezse iyi. Arkamı döneyim hemen de. Atarsa filan ultiyi.
Ben ilk defa oynayacağım. Bu nasıl bir karakter bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Ne yazıyordu? Uzaktan vuruş mu yazıyordu? Ok mok atıyordur belki.
Allah bilmiyorum. Kurdu var yanında. Skadi.
Kurdunu yolluyordur, buz atıyordur, bir şeyler oluyordur. Bir deneyelim. Aa kanka kurdu var harbiden, bu kurt yolluyordu. Bu pislik karakteri görmüştüm daha önceden. Aa o değişikmiş. Oo güzel. Oo üçü hem de iki kere sıçrıyor. Vay yavrum vay. Güzel hareketler. Kanka ben karakteri beğendim ha. Atakları böyle hoşuma gitti.
Bak bana mavi lazım.
Alalım. Hızlı mı bitiyormuş?
Hı hı. Bak abi.
Oo. Deneme yapmayaydın keşke. <laughs> Abi böyle zehirli gaz gibi bir şey yolluyor ha. Zaten öyle bir tipi var ya. Abi herif deli gibi bir şey. 12'den sonra çıldırıyor. Bir şeyler çıkarıyor. Yine bu daha deminki Herkül mü bizdeki?
Evet abi.
Aa yandı. Karşıdakiler de aynı o zaman. Hiç adlarına bakmadım ama.
Abi. <laughs>
Kurdu sal kanka, sen uzakta dur.
Kurdu ölürse.
Çıkar.
Kurduma mı vuruyorlar lan?
Gel kanka sen al, öne geç de. Kurdun oğlum full taşlandı böyle, canlandı bir nevi.
Teşekkürler. Öldü değil mi kurdum?
Kurdun mu? Yaşıyor canım, ölmedi, hala yaşıyor.
<laughs> Ölürse dayanamam.
Lan oğlum.
Kurdu götürüp çağırabiliyorsun.
Oha benim mana bitti. O karakterle ben oynadım mı hiç ya? Hatırlamıyorum ama.
O benim can gitmiş.
Kanka can felaket gitti, kurdu sal. Vallahi hiç tehlikeye atmayacağım. Base'e gidip gidip geleceğim. Senin kurt Medusa'yı ısırıyordu en son.
<laughs> Ben niye hep böyle otantik şeyler oynuyorum?
<laughs> Vallahi komedi ha. Medusa'yı ısırması komedi. Oğlum.
Ha fark ettin mi? Bir kurt oluyorum. Adam taşıyorum.
Aynen.
<laughs>
Kanka adamın bir sıçraması var. İki kere sıçrıyor. Çok güzel bir şey bak.
Abi çok gaza geldim.
Vallahi billahi. Oo süper kanka, sıkıştı, yapıştır. Kadına bak, helal olsun ha. Arkadaşı için kendini feda et.
Adam bana vuruyor. Oo Herkül hayatımı kurtardı.
Kaç kaç.
Lan abi. Öleceğim.
Kaç kaç.
Bunlar beni sıkıştırdı.
Kurdunu sal.
Ama salamıyorsun abi. Adama tutturmak zorundasın.
İyi kaçtın, yemin ediyorum var ya, Herkül iyi oynadın, nasip kısmet.
Herkül'ü kurtardı.
Herifin bu el oynayacağı tuttu. Aha geliyorlar. Benim adam çok iyiymiş ha. Kalabalığın içine giriyor, ölmüyor ya. Defansı çok iyi. Aa, bu da demek ki Çinlerin şeyine benziyor. Bizdeki de neydi? Athena vardı.
Benimki ne tanrısı abi?
Athena'ya benzemiş. Kanka hiç bakmadım da.
Saldım kurdu geliyor. Abi bu benim peşimi bırakmıyor ya.
Kim o? Aa, Medusa ulti bastı, o değil de. Kaçamıyorum.
Şu var ya 8 kollu bir şey.
<laughs> Kanka zıplıyor zıplıyor.
Abi arkamızda.
Aldı aldı. Aa, kalkan bastı, şakala bak. İyi kaçtı ha. Kanka alacak seni, çık çık. Uzaktan atak gücü var.
Öldü.
Benim ulti açılmadı. Ulti bir açılsa yakacağım.
Ultisi ne onun?
Vallahi böyle alanda bir şey fırlatıyor gibi, disk gibi ama tam emin değilim. Kalkanı atıyor herhalde.
Kalkanı var mı onun?
Var var, bir elinde kalkan var. Kanka karakter kalabalık kontrolü yapıyor.
Abi sen karakter çok şekilmiş.
Şekilde aynı Athena gibi atak saldırısı öyle küçük. Helal be, helal be.
Bak kurtum onu yedi.
Fark ettim. Kanka son 1 milyon kaç?
Kurta isim verelim abi. Kurtun ismi ne olsun?
Bozkurt. MHP Derneği'nin bir numaralı üyesi. Abi çok pis bir yetenek buldum ha. Son yeteneği var ya, böyle baltalar gözüküyor yanda, büyük ihtimalle dönerek çakıyor.
Abi o galiba geriye fırlatıyor. Bu ne lan?
Oha! Oha!
Öldüm ben.
Çok müthişmiş kanka yeteneği. Da kaçtılar.
Beni öldürdüler.
Abo! Geliyorlar.
O sekiz kollu yaratık öldürdü.
Şu an kovalıyorlar. Medusa mı? Ha diğeri. Mana hiç kalmadı. Dönelim biz, geri gelelim sonra.
I find helmets problematic, but they can help you keep ahead.
Abi hepsini baltasıyla yakalıyor, sonra deli gibi fırlatıyor baktığın yere. Çok iyi oluyor.
Benim kurt ölmüş ya.
Canlandır. Bak şimdi tek yıldızı var.
Tamam canlandı. Bir canı var şu an.
Sonradan 2-3 falan olmaya başlıyor.
O canı işte.
Şeytan diyor git içeri gir.
Hadi helal be kurt. <laughs>
Uzaktan mı öldürdü yine?
Gitti ısırdı geldi.
Vay çakal vay.
<laughs>
Aa, beni alacaklar. Helal. Benimki yine support karaktermiş ya. Vur vur hiç canları inmiyor biliyor musun?
This is not required, but if you insist.
Bunun ama canı hızlı gidiyor. Herhalde herifler ulti gibi bir şeyler basıyor. Ondan olabilir. Athena'nınki bu kadar fazla gitmiyordu. Yapıştıran yapıştıran.
Lan beni deli etmeyin.
Oha, hepsini birden buraya mı attın?
Hepsini aldım. Bileydim arkaya atardım. <laughs> Kaçtı.
Benim kurtu gönderdim. Neyse geri çağırdım.
F ne işe yarıyormuş onu merak ediyordum ben. Ben bir base atıp geleyim. Anubis no.
I find helmets problematic, but they can help you keep ahead.
<laughs> Herkül'ü kaçırdın ha.
Bak abi ısırık atacak. Lan.
Sana geldiler şu anda.
Gelin lan. Isır kurt.
Higher pride.
Oha, herifin cana bak. Yok artık. Herif birini öldürünce canı fulleniyor.
Kimin?
Adamın ya.
8 kollunun mu?
Aynen aynen. Bir kişiyi öldürünce canı fulleniyor. Çakala bak. Ben de diyorum bunun canı azken nasıl bu kadar doldu? Karakterleri dışarı atma olsa var ya dördü çok iyi kullanırım ha. <laughs> Sırf trollemesine girdim var ya herifi korkutayım diye. Kanka diğer adam solda herhalde.
Ya abi bu niye bana vuruyor ya?
Çıkar çıkar çıkar. Kanka o herif var ya çok pis bir şey almış. Ne aldıysa.
Şu karakterin bendeki şeyi ne?
3. Herifi okuyorum da. Ya bir canı acayip hızlı doluyor ya. Bu kadar nasıl hızlı doluyor anlamadım. Kendi özel hareketi herhalde bu. Şimdi illahi bana artistlik yaptıracaksınız. 17 saniye daha bekleyin.
Aslında bizim kulenin içine gelmeleri iyi biliyor musun? Bunları buraya doğru fırlatırım.
<laughs> Biz Herkül'e kötü dedik, bu sefer o bizi taşıyor.
Vallahi harbiden ha. Karakterler de iyi kanka. Şimdi bak support kullanıyor. Lan çok artistlik yaptınız.
Ulan.
Helal be. Vallahi helal be.
As I can breathe.
Kaç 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 firari. <laughs> Ben yapacağım supportluğu yaptım. Medusa zıplıyor muydu? Bana mı öyle geldi? Herkes sürekli zıplatıp vuruyor ha.
I find helmets problematic, but they can help you keep ahead.
10 asistim var. Atak diye alıyorum, hep support çıkıyor. Bayılıyorum ha. Karakterlerle oynayacağım dediğim için, yoksa <laughs> hiçbirinin yüzüne bakmam abi.
Ya bak yine bana geldi.
Kanka o seni belledi o yüzden.
Gördün mü abi?
Gördüm gördüm. Da canın iyi senin, kurtulmuşsun.
Kestik abi ya. Bu şerefsiz niye bana atlıyor?
Asıl adamın ruhları niye bana geliyor?
Kurduma uyuz oldum.
Sonunda la bir kişiyi vurabildim ha. Kadın zıplayıp gelecek kanka.
Kime? Bana gelmesin ya.
Vallahi bilmiyorum da Medusa beni kovalıyor herhalde aynı. Helal. Şöyle uzaklarda bir base atayım. <laughs>
I find helmets problematic, but they can help you keep ahead.
Herkül bayağıdır dönmüyordu. İtem almak için döndü büyük ihtimalle. Kanka benim ulti var aslında. Biraz kuleye doğru saklansak mı ki diyeceğim. İçeri alır mıyız?
Bilemedim.
Şöyle bir dışarı bir taraf olsa adamları alıp aslında dışarı atacağım, biliyor musun?
Şu minyonları kesmeden gitmeyelim.
Aynen. Bayağı fazlalarmış. Allah! Oğlum bana artistlik yapıyorsunuz da yavrum. İçeri girdim mi hepinizi öldürürüm. Ben dalıyorum. Minyonlar içeride mi?
Dur kurt bir kere ısırsın.
Bir çılgınlık yapayım mı?
Öldü.
Kurdun mu?
Yok abi yapma. Kurdum öldü. Belki canlansın da.
Kanka Anubis'i size yolluyorum.
Gönder. <laughs> Gönder gelsin.
Ya, Herkül yolladı.
Ya yine bu bana.
Hani ama cidden yeter ya. Abi sen hiç ölmemişsin.
Yıllardır oynuyoruz. <laughs> Bu karakter kanka şey karakteri ya. Destekçi kalabalık içerisine girdi mi çıldırtır bu. Ama kimseyi de öldürememiştim mesela. İki kişi şimdi şansını öldürmüşüm. Acayip defansı var ya, herif ölmüyor.
Abi bu adam niye hep bana atlıyor ya? Vallahi çok ayar oldum.
Helal, Herkül yapıştırır. Ulan benim cürmüm ne ki öldüreyim bunu ya. Kanka Herkül'ü koru, Herkül'ü gel gel gel. Kanka arkaya gel, arkaya.
Geldim.
Ulan niye basamıyorum ben bir saattir? Helal. Bıraktım, biri basacaktım vazgeçtim.
Ölünce ne kadar iğrenç ses çıkarıyor.
Yemin ediyorum kule bile öldüremiyor ha. Kanka ben dalıp size fırlatacağım.
Tamam.
Neredesiniz?
Buradayız abi. Abi şu yine bende ya.
Allah, Medusa beni şeye çevirdi.
Hay ama yeter ya.
Oha ya. Herif var ya, ufacık canı vardı. Herkül tek başına artık. Ben dönüyorum. <laughs> Yemin ediyorum Herkül'e yarıyor ya bizim ataklar. Kanka senin karakter ne karakteri? Seninki şey o yüzden abi uzaktan menzilli ya. Menzilli karakterler hızlı ölüyor.
Sevmedim ya.
Daha demin de ben Tot'ta oynarken işte öyle oluyordu. Herif çatır çutur geliyordu.
La Herkül bana bırak. Allah razı olsun.
Abi sen benim yanımda kalsan.
Nerede? Geliyorum. Senin önünde kalayım.
Gel de yine Allah'ın belası.
Ta nereden zıpladı biliyor musun? Yakala. <laughs> Ulan var ya adam bıkmıştır ha.
Your team has destroyed a middle enemy phoenix.
Oo, herif tam kaçarken yapıştırdım.
To buy items. Obtaining strong items stronger and allow you.
Allah. Helal be, öldü ha. Herif gelmedi, geldi. Seni öldürdü mü? Seni de öldürmemiş. Çok iyiydi. Firari güzel bir oyun oldu.
Aynen.
Zafer.
Zafer.
Ama karakteri pek sevmedim, açık konuşayım. Benim hoşuma gitmedi bu tip bir karakter. Öfkeyi almışım. Büyük ihtimalle o sürekli böyle döndürdüm döndürdüm ya abi, o iyi oldu. <laughs> Karakterin sevilmesi de çılgınmış. Bakalım şöyle bir... Abi hiç ölmemişim ya. Oha, efsane. 4 kere şey yapmışım. Herkül de iyi oynamış. Hiko zaten şey olduğu için abi yakın... Bunlar arkadan filan saldıranlar hemen öldürüyor ya. Geçen el bende de Tot'ta da aynısı oluyordu. Menzilli atıcılar birazcık can konusunda sıkıntılılar. Ama yine de güzel. 18 tane asist yapmışım. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Başka videolarla yine karşınızda olacağım.